Ana bitti. Ana bitti. Ana. Dur daha dur. Abo.
Ne oldu?
Ya bu reis bize en uzak yere bal almaya gönderdi da. Ya Kazım'ın oradan alsaydık olmuyor muydu? Şimdi ta İdris'in oraya kadar tırmanacak da.
Ama sen bilmiyor musun sanki reisi? Maksat eziyet olsun. Kamil farkındasın değil mi? Herkes yine böyle bir tatil havalarında, böyle bir aksiyon havalarında. Yok. Kamil'le Cevat iş peşinde ama. Ya zaten benim burada ne işim var ya? Ne güzel herkes gitmişken kalıverecektim ben Şazimentimin yanında. Bu böyle olmayacak zaten. Ben döndüğümüzde geçeceğim Ayfer ablanın karşısına, böyleyken böyle diyeceğim. Seviyor mu lan kızını diyeceğim.
Sen diyeceksin. Ula diyeceksin. Ayfer'e diyeceksin ha.
Ya gülme lan, lafın gelişi işte.
<laughs> Ula ne diyorum biliyor musun? Şimdi bu yararlı ballardan sana da bir tane alalım ha. Belki insana da cesaret olarak iyi gelir da.
Ulan Kamil, sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Kafan buluyorsun sen benimle. Benim cesarete ihtiyacım mı var?
Yok mu kardeşim?
Birazcık olabilir ya. O da sadece cesaret babında yani. Yürü, yürü. Az laf çok iş. Bar, bar, bar.
Cesaret. <laughs>
Sus lan.
Anam.
Ula Kamil. Eğer şu balı alamayaydık vallahi seni mahvederdim. Şuradan aşağı yuvarlardım ha.
Kardeşim nereden bileyim adamda tek kavanoz bal kaldığını? Aldık sonuçta, benim suçum budur da.
Senin suçun o değil Kamil. Senin suçun o değil. Senin suçun ta bizi şuralara kadar çıkartmak. Ne olacaktı yani aşağıdan alıvereydik? Kim anlayacaktı? Kim bilecekti ki acaba?
Ya hep şikayet hep şikayet kardeşim ya. Git şikayetini reis et da. Ya ben mi suçluyum kardeşim ya? Git ona şikayet et da.
Tamam, tamam kardeşim ya haklısın. Ya reise söz mü geçiyor sanki? Ya Kamil kusuruma bakma. Böyle sinirleniyorum, sinirleniyorum. Sonra gelip sana patlıyorum. Gel, gel şurada şey yapalım. Oturalım 2 dakika soluklanalım. Sen de bir kendine gel. Gel. Of.
Ula uşağım oturalım dedim. Oturayım demedim ki.
Sen buraya sığmazsın Kamil ya. Yaslanıver bir zahmet. Allah Allah. Yani ne özelliği varmış şimdi bunun? Bildiğin bal işte.
Bildiğin bal mı dedin? O gördüğün bal var ya televizyonlarda öyle ballandıra ballandıra anlatılan adali ballardan değil. Şifalı baldır da buranın balıdır o. Ne diyorsun?
Bir tadına bakacağım.
Ula reis kızmasın.
Göz hakkı diye bir şey var kardeşim. Ben konuşurum reisle. Ha? Madem şifalıymış, şifasından biz de faydalanalım. Oha! Kamil ne ettin lan? Öyle ayı pençesi gibi sokuyorsun elini kavanozun içine. Ne edeceğiz biz şimdi, ne edeceğiz?
Gidelim şurada Ahmet abinin evine gidelim, orada bir kavanoz bal alalım da.
Gidelim, başka çaremiz mi var? Yürü!
Ha gidelim.
Yürü! Her şey bizi bulsun. Böyle sokuyorsun elini şeyin içine. Bir parmağınla şöyle bir bana şey yapma.
Sen serbest bıraktın kardeşim. Şöyle sağlam tutar insan da.
Sus, bir de cevap veriyorsun. Ya da bir de o çıkacağız şimdi buraya. Of of.
Ya Ahmet'te de bulamadık kardeşim daha.
Ya hiç kimse de yokmuş, kalmamış falan desek.
Ya kardeşim ya reis arar sorarsa ya yok derse kardeşim. Ondan sonra ne olur biliyor musun? Derune en derune.
Hep bizi bulsun ama, tamam mı? Hep bizi bulsun yani böyle şeyler.
Buldum daha buldum.
Nereden alacağız?
Adam bak.
Yok artık.
Ya kardeşim o da bal, öbürü de bal kardeşim, ondaki de bal.
Ya doğru diyorsun kardeşim de ya nasıl alacağız biz o balı?
Ya gel kolay gel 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 da. Ne edecek biliyor musun?
Neresi kolay?
Bak şimdi o kovana ne yapacak biliyor musun? Aha bunu da böyle dürtecek da.
Ha? Sence o sopa o kovana yetişir mi?
Benim boyum var uzunum da.
İyi hadi bakalım.
Ha.
Heh.
Zor yetişecek ama zıplayacağım artık.
Zıpla. Huy, yukarı. Lan daha yukarı.
Ulan göbekte zıplayamıyorum da. Ulan ne ediyorsun uşağım?
Ana.
Ulan yavaş.
Ana.
Düşecek rebesin al bunu.
Ver.
At ben tutarım hadi. Hadi hadi. Bir daha vur. Zıplayayım.
Zıpla Kamil.
Ulan nereye zıplayayım?
Olmuyor lan, olmuyor işte. İndir beni.
Uy.
İşte burada.
Ha? Bulduk onu da. Al onu al hadi bakalım. Çak göbek göbekten de.
Of be. Of be, nihayet aldık. Ana, ana lan, ana, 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 geliyor lan, geliyor lan, geliyor.
Anam yanıyorum da. Yanıyorum da. Yanıyorum oğlum yanıyorum. Bitti bitti lan. Yanıyorum. Nereye kaçalım nereye kaçalım.
Kamil, Kamil, Kamil al lan şunu, al.
Nereye kaçalım. Ulan şu an ben niye alayım sanki onu?
Ana.
Kaçıyorum ben. Hadi.
Kamil dur lan, dur, al şunu, al.
Ne yapıyorsun? Ulan oğlum kurtulalım şundan da.
Allah.
4-2.
4-2.
Heh.
Reis.
Ha.
Görev tamam.
Ha, İdris'ten mi aldınız?
Aa, tabii tabii canım, zaten başka bir yer satmıyormuş. İdris abi de bunu sana özel gönderdi.
Ha peki bu niye süzme değil burada?
Daha özel de ondan reis.
Öyle mi? İyi. Fehmi al bakalım şu senin meşhur bal. Haydi bakalım. Siz de gidin yatın. Sabah erkenden yaylaya pikniğe gidecek.
Tamamdır reis.
Haydi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sağ ol be Şevket. Bu kıyanı unutmayacağım.
Sen gene de fazla yeme, tamam mı? Dikkat et. Genç değiliz. Başımıza iş açmayalım.
Ver şu kaşını. Merak etme. Ben taş gibiyim Şevket.
Öyle mi? Haydi bakalım.
Nasıl?
Güzelmiş.
İyi de sen gene de dikkat et Fehmi. Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.